Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yürüyüşe çıktık. Burası benim sokak. Bizim sokak. Kiraz ağacı ne kadar güzel çiçek açmış. Gelincik gibi olmuş, bembeyaz. Pembeli beyazlı. Çok güzel. Hava bugün bulanık. Serin. Şöyle bir yürüyüş yapalım dedik. Hem vakit geçer hem de yürüyüş yapmış oluruz. Almanya'nın havası hep böyle geçer artık. Bir gün güneşli, üç gün bulutlu, dört gün yağmurlu. Böyle. Birkaç gündür güzeldi, güneşli. Sizler ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah Ramazanlarınız iyi geçiyordur. Allah'ım tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Ettiğiniz duaları kabul etsin. Böyle biraz dolaşalım. Bugün de buranın tatili, Ostern tatili. Cuma günü bayramları var onların. Cuma günü kapalı, cumartesi açık, paz- pazar kapalı, pazartesi de kapalı değil mi?
Evet.
Ostermontag mı oluyor pazartesi?
Evet.
Yumurta bayramları oluyor. Bakın hiç kimse var mı sokaklarda, dışarılarda? Kimseyi bulamazsınız. Bakın bomboş. Almanya'nın sokakları. Türkiye'miz olsa cıvıl cıvıl herkes dışarıda olur. Bahçeyle uğraşır. Bahar geldiği zaman cıvıl cıvıl Türkiye'miz. İftardan sonra herkes dışarılarda. Buralarda böyle işte bomboş. Böyle biraz çekelim. Bu sokakta yaz geldiği zaman yemyeşillik, ağaçlar iki taraflı yemyeşil oluyor. Daha şimdi yeni yeni yeşeriyor. Çok güzel oluyor. Ağaçlarla beraber.
Pembe sokağa geldik. Burada ağaçlar çok güzel çiçek açtı. Pembe pembe. Ee, kiraz ağacı, Japon kiraz ağacı. Manolyalar da vardı. Ama manolyalar döktü herhalde. Onlar da.
Ben açtım, açtım açmadım bilmiyorum.
Hmm.
Hı. Şöyle ortalıkta gidince sokağın ortasında tarihi gibi.
Çok güzel. Ortalı gidiyoruz da araba yok şu anda. Çok güzel. Pembe sokak. İnsan bu çiçekleri gördüğü zaman mutluluk veriyor insana. Mutlu oluyor insan gördüğü zaman.
Evet.
İlkbaharın gelmesi, kuşların cıvıl cıvıl ötüşü. Ben mutlu oluyorum. Bahar insanıyım, yaz insanıyım.
Özellikle bu sokağı güzelleştirdiler. Burada ya, iki tane, üç tane ne deniyor? Yaşlılar parkı.
Burası, şurası Yaşlılar Haymı. Şey, Yaşlılar Bakım Evi.
Bakım evi.
Yaşlılar Haymı diyoruz.
Arkana dikkat et. Burası şey bahçe iki. Yani, yani hobi bahçeleri.
Giriliyor aslında buraya.
Bugün kapalı.
He. İnsanlar buraları kiralamışlar, hobi bahçeleri. Yaz gelince inşallah çekerim. Açık mı? Biraz şöyle çekelim. Buralar böyle bahçe evleri, hobi bahçeleri. Kiralıyor insanlar. Daha ekim dikim tam şey olmamış. Yazın daha güzel oluyor da.
Hı hı. Ne güzel ağaçlar da ekmişler.
Değil mi? Şu da mı kiraz ağacı?
Vallahi bu kiraz olabilir.
Olabilir. Önce çünkü kirazlar açıyor.
Kayısı da ola, kayısı da olabilir. Şu pembeli kayısı olabilir bak şuradaki.
Hmm. Pembeli kiraz oluyor bence.
Yok, kiraz beyaz oluyor. Ama kirazın da çeşitleri var.
Ne kadar düzenli baksana.
Hı hı.
Buralar Almanların hep. Türkler de var da. Ama Almanlar daha düzenli yapıyorlar.
İyi düzenlemişler. Şurası güzel.
Düzenler değil mi? Çok güzel. Şey, taş da var herhalde burada Türkiye'de.
Adamlar taştan ne yapmışlar normalde.
He.
Ama yerine göre.
Femburg'dan çıkıyoruz bak bu şu ileriden. Femburgstraße okulu.
Femburg ilkokul oluyor.
Ha, evet, ilkokul.
İlkokul. Ha, karşı sokak. Ben şu sokak.
Şu insanlar rahatsız etmeden çekelim.
Hmm, aynen. Çünkü herkes bugün tatil.
Evet. Sakin.
Buralar bizim Türkiye'de olacak. Cıvıl cıvıl olur.
Şu adam da güzel. Çok güzel bahçe yapmış. Bayağı büyük. Ev, ev, ev büyüklüğünde.
Evet. Düzenli yapıyorlar ya. Düzen.
Evet.
Almanlar düzeni seviyorlar. Bahçe. Yaz boyunca ilgileneceksin ki temiz kalacak, düzenli olacak.
Evet. Evet. Aslında buranın şey bahçe kurumunun e, toplanma salonu var. Kiralanır yani burada.
Hem şey kiralıyoruz ya doğum günlerinde falan.
Burası değişik.
Gartenverein olmuyor mu o?
Evet.
Tamam. Burada yok mu?
Şu karşı mı?
Ha, aslında burada bu, bura bize daha yakın.
Yani <laughs> onu demek istedim işte.
Hiç sorulmuyor aslında.
Bak bu, burada oturma alanı falan.
Sorulsa
Bak.
çocukların doğum gününde falan çok iyi.
He, evet.
Küçük topluluklarda bir eğlencelerde falan.
Ama çok güzel.
Ha. Dönelim istersen geri. Buralarda şişe atma. Burası şişe atma yerleri.
Cam
Cam.
birikim yeri.
Burası da kıyafet.
Geri dönüşüm öyle diyelim.
Geri dönüşüm. Kıyafet orası da mavi olan.
Evet, burada kıyafet. Burası ee, ne deniyor? Engellilerin yurdu.
Engellilerin bakım yurdu.
Ee, yatılı olarak kalıyorlar burada.
Karşıda Altersheim. Şey, e, yaşlı bakım evi.
O ileride daha.
Çok güzel. İnsan ne giyeceğini şaşırıyor. Dün üzerimizdekilerle yandık. Bugün donduk.
Çok geçiyor. Şu manolya işte. Dediğin gibi yapraklar dökmüş.
Manolyalar evet. Şu değil mi manolya olan?
Hmm, evet.
He. Onlar daha önce açıyor erken.
Evet.
Ben o bizim kapının önündeki ağaç kesilirse oraya manolya ekelim biz.
Ma. Evet olabilir.
Çünkü çiçeğini döktükten sonra yeşil kalıyor.
Evet.
Ne güzel açmışlar. Ay.
Bu Japon kiraz kirazları ya, yenmiyor.
Baksana ne güzel.
Sadece çiçeğinin güzelliğinden dolayı.
Güzelliği çok güzel. Biraz yakından şöyle yakınlaştırarak alsın. Benim arkadaşım pembiş pembiş ne güzel açmışlar.
Hmm.
Çok hoşlar. Böyle. Bütün bu sokak boyu böyle pembe pembe. Hoşumuza gidiyor biz de gördükçe. Sokaklar. Hem vakit geçmiş oluyor hem yürüyüş yapmış oluyoruz. İyi geliyor. Hava da serin ama insana dokunmuyor. Hmm. Kokmuyor şey, kokuyor ama. Öbür yan sokaktaki şey, onlar ıhlamur mu oluyor?
Bazıları kokuyor, bazıları kokmuyor.
Hı hı. Ihlamur ağacı da var. Sanki onlar ıhlamur.
Evet, şu ileri soldaki de manolya yaprakları ya açmadı bu sene ya döktü.
Döktü döktü. Açtı.
Evet, şu şu manolya ağacı
Manolyalar erken açıyor. Ha. Onlar erken açıyorlar. Yaprağına şey oldu o artık. Kindergarten neredeydi burada? Çok güzel. Kuşların sesi yetiyor. Burası mı? Şurası ne oluyor?
kiliseye ait buralar
Ha. Kindergarten da burada herhalde o.
olabilir mi?
Ha.
Burası sol tarafı komple kiliseye ait ee, yaşlılar bakımı, ee, sokak boyunca sağlı sollu e,
Bu yaşlılar kendi evinde kalıyor, eve bakımcı geliyor. O, o, o değil mi?
çeşit çeşit yani burada e, iki tür bakım şeyi var. E, karı koca olduğu zaman ev bakıcı yani geliyor küçük bir yerde yemekhanesi var falan.
Geliyor sabahları falan. Temizliyorlar.
E,
Tertemiz bak. Etraflarında hiçbir tane bir çöp falan görür müsün? Mis gibi.
Burası herhalde şey.
Kindergarten değil mi?
Evet. Sanırım.
Bahçelerin düzeni, şuralara şöyle baksana bir tertemiz. Biçimi. Bir tane otların büyüdüğünü görmezsin. O kadar düzenli.
Ağacın altını çek.
Arkadaşlar ağaç kesilmiş. Ağacın büyüklüğünü görüyor musunuz?
Böyle çekin de.
Kökü. Burası şöyle. Aa, ne kadar geniş. Düşünebiliyor musun? Kaç senelik belki bu ağaç.
Şöyle baksana.
Oh. Evet.
Bir de bu ağacın büyüklüğüne getir bakayım bu.
Ne yapacaklar bunu?
Böyle biraz geriden al. Yani
Ağacı kesmişler. Ağacın büyüklüğü.
kaç yaşında Allah bilir yani.
Vay, kaç yaşında Allah bilir.
Bunu saymaya kalksan zaten sayamazsın.
Değil mi? Bunu sayanlar sayar da. Dev ağaçlar. Bunu...
Aslında bahçe şey bir parçasını kimseye bilsek süs olarak.
Değil mi? Süs olarak. Yürüyüşe devam. Şu ağaçlar var ya, kaç senelik ağaçlardır. Dev ağaçlar oluyor değil mi bunlar? Ne kadar büyükler.
Evet.
Baksana şuna. Kökleri falan var. Akasya mı oluyor bunlar? Ne oluyor ki?
Bunu değil de ismini, ismini şimdi şu anda getiremeyeceğim.
Buralar geldi. Bunlar ıhlamur ağacı mı oluyor ki acaba? Yazın çok güzel kokuyorlar.
Hmm.
Şunlar kokan değil mi?
Şimdi şu anda koku yok sanırım. Buna şey.
Yok. Yazın çok burada yürüyüş yapıyoruz ya.
Evet, o ıhlamurla ileride, o ilerideki şeyde.
Ihlamur oluyor herhalde. Bu yine birazcık ne oluyor ki?
Kiraz, bunlar kiraz ağaçları.
Nasıl kokar? Nasıl böyle yürüdükçe? Yürüdükçe diyorum mis gibi kokar değil mi?
Evet.
Ihlamurlar. Şey, hava kirli olduğundan dolayı toplayıp kurutamıyoruz. Burada fabrikalar çok olduğu için.
Evet. Zaten ıhlamur şişeli bir olay. Toz çabuk yapışır.
Aynen.
Temizlemesi sonradan çok zor.
Çok. Türkiye'nin mis gibi havasında mis gibi. Burada hep fabrikalar çok burada.
Bu, bu sokak, bu mahallede şey, e, sakin güzel bir mahalle.
Evet.
Baksana. Hiç kimse var mı? Bakın. Hiç kimseyi bulamazsınız. Bakın. Evler, bahçeler, her yer. Hiç kimse yok. İncin top oynuyor. Ancak gelip giden arabalar var.
Şu sokak da sakin bir sokak.
Hmm. Burada da hep müstakil evler var.
Evet.
Einfamilienhauslar. Güzel. Ben buraları da seviyorum. Buralar şey kiralık katlı daire olan yerler.
Evet.
Bu tarafta müstakil olan
Ya fazla katlı değil burada. En fazla üç katlı, dört katından geçmiyor. Buralar e, yatay binalar. Ya düzey mi oluyor?
yatay.
Yatay oluyor. Ya ama merkez, şehir merkezinde oluyor dik binalar. Ama genelde dışarı çevresinde
Bizim burası zaten sakin bir yer.
yani dört katı geçmiyor. Sokaklar geniş, ağaçlandırılmış, yeşillik.
Çok güzel.
İnsanı rahat gezebiliyor, dinlendiriyor.
Rahat rahat yürüyüşünü yapabiliyorsun. Bak ne kadar güzel.
on iki derece şu anda. on iki virgül yedi derece sıcaklık. Saat on altı on sekiz.
on sekiz. dört saatimiz var aşağı yukarı.
Lira, evet, dört zaten biraz fazla.
Evet.
Burada bölge seçimleri yaklaştığı için reklamlar, parolar da çoğaldı. Parti reklamı yok yok.
Belediye seçimleri mi var?
Ya, bölge seçimleri.
Hmm. Bölge mi?
Türk, Türkiye'de yok yani, karşılığı olmaz için.
Ha. Eyalet mi oluyor?
Eyalet, evet.
Eyalet seçimleri. Evet, şimdi oldu.
Yani.
Ah. Şey, laleler açmamış mı orada?
Orada lale yok yani.
Ha.
Buradan geri evimize doğru dönüş yapalım.
Bizi bekler. Türkiye'de bir olay yok.
Yok, ben yol verdim.
Ha. Tamam.
Şu ağacın üzerine bak. Bembeyaz.
Ha.
Bembeyaz gelincik gibi.
Buranın ön bahçesi her zaman hoşuma gidiyor.
Neresi?
Bunlarda güzel bitkiler var yani.
Ha, evet.
Yazın güzel renkli oluyor bu bura. Adamın şeysi.
Şey yaparız. Ortancaları falan çekeriz. Dağ menekşesi açmış bile baksana.
Evet.
Ay ne kadar güzel açmışlar.
Ee, yeni ekmiş. Bir de şunlar çok hoşuma gidiyor ya. Lila olan çalı gibi. Şunlar.
Ha.
Bir renk açtığı zaman muhteşem renkler var şunların.
Bunlar mı? Ha şunlar.
Evet. Çok güzel rengi oluyor.
Biz de alsak eksek ön tarafa.
Evet. Şöyle güzelliğine baksana.
Ne kadar güzel olur.
Bir de şu çalı muhteşem bir şey canlandığı zaman bizimkinden bizimki daha can gelişemez. Şu çalı var şurada.
Ha. Şöyle. Çok önem veriyorlar ya. Etraflarına, bahçelerine değil mi?
Hı.
İlk önce bahçelerini düzenliyorlar. Etraflarına. İkinci ay geldiği zaman adamlar dışarıyı düzeltmeye başlıyorlar tertemiz. Hiç çöp bulamazsınız, çöp. Artık ondan bundan geçtim ya.
Zaten biz de Ramazan gelmeden önce toparladık yani.
Yaptık canım, iyi oldu bizimki de. Daha yapacağımız işler var da olsun, ben yavaş yavaş düzelteceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu da böyle sonlandıralım. Herkese hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.